Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün Erdek'e giderken Düzler Mahallesi olarak geçiyor galiba. Şöyle sahilin hemen karşısında bir seraya geldik gezmeye. Bugün sizlere elimden geldiğince göstermeye çalışacağım. Şöyle buradan inelim. Şöyle güller var, çeşit çeşit.
Ya kendi biraz daha şey olarak bir de kendi şeyim daha acemi değil de daha yeni başladı.
Şöyle çeşit çeşit güller var. Bu sihirbaz gül.
Buraya atar, buraya atar.
Böyle değişik değişik güller var arkadaşlar. Diğer tarafta meyve fideleri, yine gül fidanları. Bu tarafa geçmeyeyim hiç. Dış mekan bitkileri kasalarda.
Silahlar falan.
Bu paketler 10 liraymış.
Binaları var Yeşilyurt'ta.
Aynen. Ben şeyde Balçova'da kalıyordum. İnciraltı tarafında yaşıyordum da görev yeri oradaydı benim. Sonra bitti, bu tarafa geldik. Burada hiç göremedik sera. Bir şeyin işte bir Bandırmanın içinde var bir tane kendi orada değildi.
Şöyle askılı çiçekler var. Ceylan gözleri, petunyalar, askılılar 150 liraymış. Sesten dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Bunlar da minik minik güller. Sarmaşık gül falan mı acaba? Bunlar da minik minik. Yine burada bahçe bitkileri, fidanlar.
Bahçenin ortasında bir gemi var. Adam oraya gemisini getirmiş, park etmiş.
Anladım.
O geminin olduğu yer.
Erdek'e girmeden hem daha düzlerde.
Erdek'e girmeden düzlerden geçiyor.
Dikenler tacı. Sukulentler 10 lira.
Zaten fark etmiyor. Ben birkaç kere geçtim buraya takıldım.
Kaktüsler 15 liraymış.
Onlar bana hiç fark etmiyor.
Erdek'ten gelirken şimdi burayı bayağı bir geçiyorsun. Hep sol tarafında Yalı Çiçekçilik yazar tabela vardır.
Hmm.
Mermer fabrikası vardır onun karşısındadır.
Tamam.
Yine sukulentler,
Orada gelirsen bakarım oraya da.
Hı hı.
kaktüsler.
Siz burada kendiniz mi üretiyorsunuz yoksa getiriyor musunuz bir yerden? Bayıldır burada olduğum için hani anlıyorsunuz yani.
Çok nadirdir alırsak.
Bu sardunyalar 30.
Orada da bir tane şey vardı. Sera.
Şöyle menekşeler var.
Adını unuttum. Yağmur mu?
Mandavillalar var. Bunlar 250 lira.
Bir şey var. Özellikle sardunya çok var.
Yağmur var, lale, lale var.
Şöyle.
Şurada askılı saksılar var. Diğer tarafa doğru gidiyor. Bunlar sakız sardunyalar. Farklı farklı renkte. Bunlar ceylan gözleri.
Bunu çekmişindir kesin.
Çekti çekti.
Şurada küpeliler.
En son bana 200 diyor da.
Sana mı? Vallahi. Hayran kaldım değil mi onu?
Değil ya.
Küpeliler. Yeni sulanmış büyük ihtimalle. O yüzden birazcık böyle yerler çamur. Şöyle. Yine burada küçük küçük kütüplerde diyeyim sardunyalar var. Kendileri dikiyorlarmış sardunyaları da. Şöyle. Yine şu askıdakiler küpeliler. Rengarenk. Şöyle şuradan devam edelim. Şu kumkuatla limonun aşısından oluyormuş arkadaşlar. Şöyle şunlar kumkuat. Oradaki büyükler limon. Bu da onların aşısı oluyormuş. Evet. Burada yine sardunyalar. Bunlar daha canlı canlı duruyorlar. Bu kısım 50 lira arkadaşlar. Şöyle kiremit rengi gibi olan, kan kırmızı olan. Tam kamerada tabii belli olmuyor ama bazıları kan kırmızı, bazıları daha kiremit rengi gibi. Yine pembenin tonları var çeşit çeşit. Bunlar Rosalinda arkadaşlar. Büyük ihtimal araya karışmış. Ben de bir tane kaptım. Özel tür normalde. Burada yıldız çiçekleri var. Bunlar da 70 liraymış. Bunlar soğanlıymış. Kışın yine hani kuruyor ama soğana duruyor. Baharda yeniden canlanıyormuş arkadaşlar. Burada meyve fidanları.
Şöyle. Bu kasalar 10 liraymış. Şuradaki begonviller göstereyim. Fuşyası, turuncusu, beyazı, daha açık pembesi.
Bunu 100 lira demişti sanırım.
150 dedi sanki.
150.
Hı hı. Size bir şey göstereceğim şimdi. Şuradan geçeyim. Şu küpenin küpesine bir bakın. Bir bakın şuna.
Evet, kocaman. Ya.
Tomurcuğu bu kadar açmış halini göstereyim.
Yumurta kadar.
O kadar büyük ki çok güzelmiş. Bu askıdakiler 150 liraydı değil mi bunlar da?
Evet.
150 lira küpelilerde.
Japon gülü var şurada.
Evet. Buradakiler yine begonviller. Bunlar 450 liraymış arkadaşlar. İşte farklı farklı renklerde görüyorsunuz. Evet, bu begonvil kısmından bitirelim videomuzu arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha yeni yeni keşfediyoruz. Anca vakit bulabiliyoruz. Bir de hani bahardan önce çok bir rengarenk olmuyor ya seralar falan. Çok böyle bir gelesimiz gidesimiz yoktu. Böyle bugün dedik burayı bir gezelim. Size video çekelim arkadaşlar. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.